İlk Covid-19 vakasını izleyen 2 aylık sürecin bilançosuyla ilgili açıklama yapan İran Hükümet Sözcüsü Ali Rebi, İran'da 13 iş kolunun 108 trilyon tümen yani 6 milyar dolar zarara uğradığını açıkladı. İran resmi haber ajansı İRNA'ya göre başkent Tahran'da basın toplantısı düzenleyen hükümet sözcüsü Ali Rebi, KOBİ'lerin zararları ile ilgili açıklamalarda bulundu. Covid-19 sadece hesaplanan 13 iş kolunda 108 trilyon tümen yani 6 milyar dolar zarara neden olarak işletmelere darbe vurdu diyen Rebi, söz konusu iş kolları hakkında detaylı bilgi vermedi. Bunların Mart ayında 65 trilyon tümen yani 3.6 milyar dolar, Nisan ayında ise 43 trilyon tümen yani 2.4 milyar dolar zarara uğradığını söyleyen Rebi, İran'ın Covid-19 haricinde ABD yaptırımları gibi çeşitli problemlerinin de olduğunu belirtti. Sorunları İran halkı ve devlet kurumlarının işbirliğiyle aşacaklarını sözlerine ekledi. Çin'de ortaya çıkan Covid-19 İran'da ilk olarak 19 Şubat'ta Kum kentinde görülmüş, ardından ülkenin tamamına yayılmıştı.